Evet arkadaşlar, uzun bir haberi sizler için kısalttım, biraz derledim, toparladım. 1000 TL pandemi destek yardımı var arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şudur. TC kimlik numaranızın son rakamına göre o günlerde başvurabiliyorsunuz. 0 olanlar pazartesi, 2 salı, 4 çarşamba, 6 perşembe, 8 cuma günleridir. Eğer bugünlerde başvurmayı unuttuysanız cumartesi pazar günleri de başvurabilirsiniz. TC kimlik numaranızın sonunun kaç olduğu hiç önemli değil. Cumartesi pazar başvurabilirsiniz. Diğer bir açıklamada da şu şekilde oldu. Birinci fazla 2 milyon 2.1 milyon haneye, ikinci fazla 2.3 milyon haneye, üçüncü fazla 892 bin haneye. Böylece toplamda 5 milyon 319 bin 547 bin TL yardım ulaştırdılar arkadaşlar. Burada şöyle bir husus söz konusu arkadaşlar. Buradan yararlanamayacak, yani pandemi döneminde destek alamayacak kişileri açıklıyorum. Kamu işçileri, memurlar, SSK'dan işte emekli gelir aylık alanlar arkadaşlar, İşkur'dan işsizlik ödeneği alanlar, İşkur kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar, bunlar faydalanamayacak arkadaşlar. Diğer zamanlarda cumartesi pazar gününde başvuru yapabilirsiniz. TC'nizin olmaması, yani sonunun rakamının belli olmaması. Ödemeler arkadaşlar PTT'den teslim edilecek. PTT'den alacaksınız. TC E-Devlet'ten başvuru sonuçlarınızı sorgulayabilir ve başvuru yapabilirsiniz oradan. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saat başı günlük an ve an en önemli haberleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.